İlk defa otomatik odağı kapattığım bir belki video olacak. Ama şimdi açmışım. Heh, ekrandan da görüyorum kendimi. Şunu da şöyle yapalım. Hepinize merhaba. Yeni bir inceleme videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz ürün, test edeceğimiz ürün birazcık büyük olabilir. ViewSonic'in yirmi dört inçlik monitörünü inceleyeceğiz. Yenileme hızı, tepkime süreleri de gayet başarılı. Ben beğendim ürünü, yaklaşık bir buçuk iki aydır da kullanıyorum. Belki daha fazla olmuş da olabilir. Monitörle oyun oynamamıştım. Gerçi bu monitör oyuncu monitörü olarak da kullanılabiliyor. Gerçi oyuncu monitörü de denilebiliyor. Çünkü tepkime süresi, yenileme süreleri, yenileme herzleri gayet başarılı. yirmi dört inç, yirmi üç nokta altı inç. Parlaklığı da yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli üç yüz I C M diye sanırım okunuyordu. Yanlış e, telaffuz ediyorsam da aşağıya yorumlarda e, düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Monitörü birkaç aydır kullanıyorum. Hiçbir türlü eksi yanını ben görmedim. Zaten çok uygun fiyata almıştım. Yani indirimin indiriminde denk gelmiş oldu. Monitörün faturasını da sağa ya da sola eklemiş olurum. Uygun fiyata aldığımı hatırlıyorum çünkü. Ondan sonra zaten dolar kurundan, piyasanın artışından monitörün de fiyatı arttı. Gerçi ben bundan iki tane alacaktım. Fakat e, bütçemin diğer yarısını başka bir üründe, başka bir ekipmanda kullandım. Onun için ben bir tane aldım. Hem de inceleme hem de test etmiş olurum. Zaten tamamen setup'ı değiştirmeyi de düşünüyorum. üç tane monitöre geçmek istiyorum ve üçünün de aynı yenileme hızına, aynı inçlere sahip olmasını istiyorum. Bakalım hayırlısı diyelim. Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin diyelim öncelikle. Gelelim şimdi monitörümüze, lafı çok uzatmadan. Monitör zaten masanın üstünde. Şu an kutunun içi boş. Ben kutuyu da size göstermek istedim. Tamamen sıfırdan böyle e, paket açılımı, inceleme gibi olsun istedim. Monitörün kutusu bu şekilde. İçinden kabloları, güç kablosu vesaire hepsi çıkıyor. İçini açmak istemiyorum çünkü beyaz köpüklerden var. Açar açmaz oda tamamen batacak. Odayı da yeni temizlemiştim. Şimdi monitörü almak için birazcık zahmete gireceğiz. Girelim bakalım. Monitörü güce ve internete bağladım. Şimdi size şöyle bir özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Kendi videomuzu açalım.
Bölgesi ve hepinize yeni bir inceleme videosuyla merhaba arkadaşlar.
Sesini de açıyorum.
Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Asus R O G Strix G yedi yüz on üç I C ile karşınızdayım. Küçük bir introdan sonra buyurun devam edelim.
Dahili olarak hoparlörleri bulunuyor. Şu an mesela full ses mi? Aynen full seste bu şekilde ses veriyor.
Yani hoparlörünüz yoksa bile müzik dinlemek, video izlemek, film izlemek istiyorsanız monitör e, tavsiyemdir. Gerçi şu an e, belki de birçok monitörde bulunan bir özellik. Benim e, M S I'da var mıydı? Aynen, benim M S I'da da olduğunu hatırlıyorum. Çünkü ses sekmelerini açtığım zaman orada M S I'ı da görüyorum. Yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Ama yani o fiyat bandında alabileceğim en iyi e, özelliklere sahip monitör, ben bunu gördüm. Bir de incelemek de istiyordum. Yani illa her ürünün en iyisini alayım, bakayım, size anlatayım değil de uygun fiyatlı, fiyat performans olabilecek ürünleri de alıyorum uygun fiyatlı. Beğeniyorsam, hata, sıkıntı, problem yaşamıyorsam onun da videosunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi biz kapatalım şunları. Discord'u kapatalım. Yani bu monitörü bence Forza Horizon beşte test etmemiz gerekiyor. Evet, oyunumuz açılırken de ufak bir etkileşimlerimizden de bahsetmek istiyorum. Şu yaklaşık bir aydır e, kanala video yüklemeye çalışıyorum ama dışarıdan gelen işler birazcık engel oluyor. İş almam gerekiyor daha doğrusu. E, bir birikim yapmamız gerekiyor. Kanala yatırım yapmamız gerekiyor vesaire vesaire. Gün geçtikçe zaten e, masraflarımız, harcamalarımız değişiyor ve artıyor. Arkadaşlar sizden tek isteğim videoyu beğenin, yorum yapın, abone olun ve videonun tamamını izlemeye çalışın. Onun dışında inşallah istediğimiz yerlere geleceğiz hep birlikte diyelim. Oyunumuz açıldığına göre şöyle bir Forza beşte bir ayarlarımıza hemen bakalım. Şöyle sesini de açalım. Evet. Ayarlarımız zorluk değil. Video. F P S'imize çok çok dikkat edelim ki sıkıntı yaşamayalım. Ama bir saniye. Heh, yüz kırk dört. Bu bin yirmi dörde çözünürlük yedi yüz altmış sekiz. Neyse bu böyle kalsın. Ona şu an dokunmak istemiyorum. Yüksek yüksek alt. Aslında bak bunu ultra yapabiliriz. Aynen ultraya aldım. Şöyle değişikliği kaydet diyelim. Oyunu sonra tekrar başlat. Şu an tekrar başlatma. Bakalım bir yırtılma var mı? Tabii ben buradan çok zor oynuyorum. Zaten siz de anlamayacaksınız. Ben bunu şöyle döndürsem tamamen size döndürdüm. Evet, şimdi ben nasıl oynayacağım sorusuna benim de oraya gelmem gerekecek sanırım. Olsun, gelelim.
Hemen arabayı da değişelim. Bakalım biraz farklı arabalar da alalım. Hmm, nasıl bir araba alsak? Subaru mu? üç yüz elli Z mi? Bilmiyorum. Evo. Aslında Mitsubishi Evo mu alayım? Ya Mitsubishi seviyorum. Kendi aracım da Mitsubishi. Arada şu kadraja giriyorum gibi. Ama tabii bulanık e, gözükebilirim. Odak şu an e, monitörde. Böyle birazcık idare etmenizi istiyorum. Evo'yla birazcık şöyle bakalım sağına soluna. Bu arada Forza videosu ister misiniz? Hiç bilmiyorum. Hemen şöyle yapayım. Heh, bu arada Forza videoları gelsin ister misiniz? Biraz yani inceleme kanalımız var. Oyun kanalına döndürmek istemiyorum ama siz isterseniz bir iki tane böyle arada haftada bir, iki haftada bir oyun videosu da atabilirim. Buyurun, iyi seyirler.
Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you. My head's always stuck in time. Love, let me go, 'cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, 'cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, 'cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel the same, so love, just let me go. Go. Just gotta let me go. Guess I didn't know it would end this way. One drink too much and I could see your face. Why did I let you go? How could I let you leave? Will I ever see you? And do you think of me? Love, let me go, 'cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time, wash away.
Onun dışında söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Fiyat performans bir monitör olmuş oldu. O fiyat kurunda şu anda tam iki bin T L bandında, yani belki iki K monitör bile bulunabilir. Belki yirmi yedi inç yüz kırk dört hertz bir milisaniye tepkime süreleri özelliklerinde bir monitör bulunabilir. Ama ben aldığım fiyat bandından hesapladığım zaman fiyat performans bir monitör olmuş oluyor. Ee, sizin de düşüncelerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Monitörde başka test etmemi istediğiniz bir şeyler varsa dahi onu da aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onu da küçük bir Instagram videosu olarak hazırlayabilirim. Başka incelememi istediğiniz ürün de varsa, oyuncu ekipmanı olur, teknolojik ürün olur, onları da yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Yorumlar benim için önemli. Bir sonraki inceleme videolarında görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.